Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kış sofralarınıza yazdan bir parça getirecek nefis bir tarifle geldim. Başlayalım. Önce 5 kilo güzelce olgunlaşmış domatesleri yıkayıp kabuklarını soyuyoruz. Sonra doğrayıp büyük bir tencereye alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı gezdiriyoruz. Şimdi de 2 adet doğranmış soğan ve 5 diş sarımsağı ekliyoruz. Orta ateşte domatesler suyunu salıp soğanlar yumuşayana kadar pişirelim. Ardından bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker ve bir çay kaşığı karabiber ekleyip güzelce karıştıralım. Sos kıvamına gelince blenderdan geçirelim. Sıcacık sosumuzu önceden sterilize ettiğimiz cam kavanozlara doldurup kapaklarını sıkıca kapatalım. Son bir adım, kavanozları ters çevirip soğumaya bırakalım. İşte bu kadar. Kış aylarında yemeklerinize lezzet katacak harika bir domates sosunuz.